Yoğurt son mu?
Son başka yok.
Yarın alırım gelirken. Yusuf doydun mu?
Evet.
Ha, ye kızıma makarnayı bitirebilir misin? Bugün 7 tane simidi yediniz lan. <laughs> Oy.
Şimdi yerken ben fıstık yedim.
Yok o fıstık değildi. Üzümlü leblebi. Kuru üzümlü leblebi.
Elimde koyu leblebi.
Ha, ha, işte oydu o.
Ay.
Aa, baba video çekiyor, yeni gördüm. Ne yapacağız? Gördüm
Hep ekmeği şey yapmışız kızım be.
Yunus yarın öğretmen sorarsa o güneş, ay, Venüs'ü almadın diye, yapmadın diye. Babam banyoyu tamir ediyordu. İlgilenemedi, meşguldü dersin, tamam mı?
Hani çekil kızım. Ekmek.
Kırtasiyeden alacaktı. İşte banyoyu tamir etti, usta geldi, meşguldü dersin.
Ne?
Ödev verirken de kulağın öğretmende olsun. Ödevleri velilerden öğreniyoruz. Yaz not defterine.
Tamam mı?
Ne yapacağız? Şimdi
Ne diyorsun lan zilli?
Babası.
Babaannesinin şamparaklısı ne var?
Hep dışılıyor. İşini hep bırakıyorlar.
ben şu an bayaklı değilim.
Yusuf'tan gördüm hep.
Kirliyim.
Bu zilli.
Ay, uy, uy.
Babası ne derse o, değil mi? Zilli kız. Oh. Ay. Eski kanaldaki canlı yayınları da yüklüyorum buna ama cansız canlı yayın diye yazıyorum.
Ah.
Oh, öptü beni.
Murat ekmek istedi.
Tamam yedi Meryem, şikayet etme, yedi. İçini yedi, dışını yedi. Yedi ya, ona bak. Doyursun karnını da dışını biz yeriz.
Ah.
Oo. Ay.
Oo, oo. <laughs>
<laughs>
Öksürüyorum bak. Çıkma dışarılara. Dikkat et kendine. Kendine dikkat et.
Bıyık.
Evet.
Ay.
Aa, ben de videoyu kapattı sandım.
Yoğurt koydum kızım.
Acaba video nereden kapanıyor?
Çizgi film açayım mı size?
Uhu.
Kumandaya ne yaptınız? Kanalları taşımıyor bu.
Nereden bilelim biz?
Kanal arama tableti açılıyor orada. Televizyonun sistemi de karıştı. Bak Kehribar'la Boncuk başlamış. Ben de severim.
Evet, bakmıyorlar.
Bakarlar. Bir gün bakarlar. Bir gün bakarlar.
Ne oldu? Aa, orada kapanıyordu.